Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde tanımlamamız gereken bir kesitimiz daha var. Bu kesitimiz arkadaşlar burada bulunan dolgu duvarlar. Aslında şunu düşüneceğiz. Deprem başladığı an bu duvarlar ilk etapta yapının basınca çalışarak yanal ötelenmesini önleyecek. Sonraki zamanlarda bu duvarlar kırılabilir. Bunu, yani bu davranışı yapıya sağlatabilecek bir tanım yapmamız lazım. Bununla alakalı veriler, hesaplar bulunuyor. Bu tam olarak bizim yönetmenimizde olmuş ya da bulunan bir şey diyemem. Varsa da çok araştırmadım açıkçası, onu söyleyeyim. Ama ben bunu uyguluyorum yerine göre. Şimdi şöyle bir Excel hesabı açtım size. Duvarlar basıncı bu şekilde çalışıyor. Ben bunu size bir önceki, siz söyleyin, bir slaytlarım vardı. Burada göstermiştim bununla alakalı. Bir dakika, onu da bir bulayım, açayım. Evet, şimdi videodan buldum. Biraz zorlandım bulmakta. Görmüş olduğunuz gibi bu duvar nasıl basınca çalışmış. İlk etapta basınca çalışmış, görüyorsunuz. Ben bu davranışı da, bu duvarın yapıyı ilk etapta tutmasını da hesaba katmak istiyorum. Bununla alakalı şimdi size güzel bir, bunlar da çektiğim videolar, şöyle bir kapatayım. Güzel bir plan düşünüyorum, hesap düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu hesabımız makalelerden, literatürlerden bulunmuş bir hesap. Bu dolgu duvarı nasıl tanımlayabilirim? Bunu bir şu görmüş olduğunuz gibi bir çapraz olarak yapıya tanımlarsam doğru davranış elde edebileceğim söyleniyor hesaplar doğrultusunda ve hani bunlar deneysel olarak da yapılmış. İlk etapta şuraya gelip bu dolgu duvarımızı malzeme olarak tanımlamamız gerekiyor. Ama malzeme hesaplarını ikinci kademeye bıraktığım için kesit tanımlamayla ilerleyelim. Şöyle arkadaşlar, şimdi birincisi duvarlarımız şu yan cephede bulunacak. Şu aralarda da bulunacak. Şöyle diyeyim, şu ana cephede de bulunacak. Şu kısımlarda da bulunacak. Hem duvarlı hem duvarsız birer analiz gözlemlesek fena olmaz bence. Onun için de şöyle yapalım. Bunu önce bir tanımlayalım. Sonra gerekirse duvarları siler. İki farklı model ortaya koyarız. İkisi arasındaki davranışı da incelemiş oluruz.
Şimdi Excel hesabımıza gelelim. Şimdi dolgu duvarın elastisitesi 1000 megapascal alıyorum ben. Ortalama bu değerlerde. Çerçevenin elastisite modülü EB. Bu hesabı anlatacağım kalem kalem şimdi size. Zaten sağda da formüllerin hepsi ortada. 33.000 megapascal alıyorum çerçevenin elastisitesini. Yani beton aslında elastisite modülü bu değerlerde bir şey. Şöyle pardon. Bu başka bir hesaptan kalma. Bir kontrol yapmıştım. Şimdi çerçevenin elastisitesi şurada görmüş olduğumuz beton elastisitesi zaten. Şöyle de bakın, betonu Newton milimetreyi alalım. Megapascal. Şuradan rastgele bir beton atalım yapıya. Bakın 33.000 megapascal'dır. Akma mukavemeti. Sonra geldik boşluksuz dolgu duvarın eşdeğer basınç çubuğunun kalınlığı. Yani şu kısım. Hani eşdeğer basınç çubuğu dediğimiz şey buraya atacak olduğumuz hayali çapraz. T kalınlığımız 0.10 metre 10 santimlik bir kalınlığımız olsun. Duvarımızın kalınlığı. Eşdeğer basınç çubuğunun yatay ile yaptığı açı. Şimdi biz ilk etapta nereye yapalım? Şu görmüş olduğunuz kısmı, şuradaki atacak olduğumuz basınç çubuğunu hesaplayalım. Diğerleri bunun aynısı. Aslında hepsi aynısı. Şu karşı cephe de aynısı. Dikeylerin hepsi birbirinin aynısı. Yani 1, 2 tür basınç çubuğumuz var burada. Hatta 3 tür. Şu ayrı, bu da ayrı. Açıyı nasıl buluruz? Edit diyoruz. Pardon, view diyoruz. Buradan ölçüden angle diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geldiniz. Şöyle bakın, yaptığım zaman 45.483 açımız var. 45.483 derece dedik. Bakın veriler değişti. Kolonun atalet momenti. <clears throat> Şöyle kolonumuza girelim. 450'ye 450'yi alsak yeterlidir. Milimetre cinsinden mi, metre cinsinden mi acaba? Atalet momenti metre cinsinden. Bakın, metre üzeri 4 cinsinden. Şöyle metreyi alalım. Şöyle geldik. 450'ye 450 ortalama standarda bakıyorum. 0.20, pardon, bu alanı şöyle, bakın.
3.417 çarpı 10 üzeri eksi 3. 3.417 çarpı 10 üzeri eksi 3. 3.417 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyorum. Neden hata verdi? Çarpı 10 üzeri eksi 3. Doğru yaptık aslında ama. Yani bu çarpı, pardon, şu çarpı. 0 nokta, önceden 0.003 0.01'di. 0.003 oldu değil mi? Olabilir. Sıkıntı yok. 3.417'miş bu. Tamam, doğru. Çarpı 10 üzeri eksi 3. Doğru. Sıkıntı yok. Sonra <clears throat> beklediğimiz dolgu duvarın yüksekliği sağda gösteriyor zaten. Şu H boyu çerçeveye kadar olan kısımdaki boy. Yani aslında yandan baktığımız zaman şöyle yandan görünüş buldum bir tane. Şuraya kadar olan kısım. Şöyle 795 803 795 diyebiliriz, evet. 795 ne oluyor? Santimetre. Burada ne istemiş? Şöyle daldım biraz, kusura bakmayın. Metre. 7.95 metre. Evet, değerlerimiz mantıklı. İşte burada bir formül var. Formülü zaten görüyorsunuz. Ben buraya direkt formülü tanımladım. Burada görmüş olduğunuz donellere giriyorsunuz. Dolgu duvarın göreceli rigidlik parametresi dediğimiz bir parametre elde ediyoruz burada. Formülde şu gamma h dediğimiz bu formül. Sonra eşdeğer basınç çubuğunun uzunluğu. Bizim basınç çubuğumuzun uzunluğu neresi olacak? Görmüş olduğumuz kısım olacak arkadaşlar. Bakın şuradan şuraya 11.41. Buradan bakalım. Buradan buraya 11.41 metre cinsinden 11.41 dedik. Kat yüksekliği H üstü toplam boyu alacağız şimdi. 830 galiba. Şöyle bakın. 8.136 metre. 8.136 metre. Şu ortadan da teyit edeyim. Evet.
8.136 metre dedim. <clears throat> Şimdi bana şu W'm çıktı. Diğer kalınlığı zaten biliyorduk. Birisi 0.1 metre, birisi 1.23 metre. Ha, duvarımın kalınlığı 0.15 ise bütün veriler sürekli değişiyor. Örneğin 15 santimlik bir duvar verdik. Yani bizim duvarımız 15 olsun ya da mesela 10 oldu diyelim. Böyle yapıyor arkadaşlar. İki yönü buldum. Şimdi ilk dolgu duvarımın özelliklerini böyle buldum. Nasıl gireceğiz bunu? Şöyle bakalım, şuradan girebiliyorduk diye hatırlıyorum. Zaten biz kesitten baktık. Boylamasını çizeceğiz. Steel deyip şöyle de girebiliriz aslında. Yani metre cinsinden bir de tekrardan şöyle bakın. Çelik deyip şöyle gireceğiz. 0.10'a 1.23 diyelim. 0.10'a 1.23 dedik. Şimdi dolgu duvar 1 diyelim. Özelliklere kalsın yine dediğim gibi. Şimdi bakın ne yapacağız. Şöyle. Mafsal falan daha hiç atmadım. Dikkatinizi çekerim. Onların hepsini en sonunda şey yapacağız. Dolgu duvar 1. Bakın şimdi nasıl bir şey oluştu izleyin. Bunları 360 derece çevirmemiz lazım. Şöyle bakın. Şurada kısımda pardon 180 derece, 90 derece çevirdik. Dolgu duvarımızı burada çapraz etkisi yaratacak bu çizmiş olduğumuz. Zaten malzeme mukavemetini bir buradaki bir dolgu duvar olarak girdiğimiz zaman zaten o gevreklik, o kırılganlık orada tanımlı olacak. Gördüğünüz gibi şu çaprazı bu şekilde basınç olarak ayarladık. Tabi bunları basıncı çalışması için özellikle tekrardan ayarlayacağız. Dolgu duvar 1 dedik. Renkleri biraz şöyle olsun da. Böyle bir. Bunların hepsi kenarda gidecek böyle arkadaşlar. Replicate dedim CTRL-R kısa yoluyla. Kaç adet olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet. Bunun aynısı yine CTRL-R diyorum.
Şu aralarda duvar var ya da yok, buna göre bu hesapların hepsi değişir. Şimdi bizim statik projeye bir daha bir detaylı bakarız. Statik projeye de çok uymak zorunda da değiliz, onu söyleyeyim yani arkadaşlar. Pardon, şöyle şurayı sileyim. Sonuçta burada amacınız bir şeyleri öğrenmeniz. Bir projeyi dört dörtlük çıkarmaktan ziyade. Buralarda oluk var. Duvar detayı doğru düzgün verilmemiş gibi duruyor. Bakalım. Şu temel detayı. Biz duvar alalım gözlemlemek için. Sonuçta bu fabrikanın yanları %90 kapalı zaten. Kapalıdır diye düşünüyorum. Yine aynı duvara şöyle de yolluyorum. 15 tane gitsin. Fazla olanları sileriz. Bir tane fazla oldu. Bunu da sildik. Şöyle bir kaydedelim. Bu duvarlarımızdan bir tane burada var. Bir tane de burada var. Aslında egzantrik davranış gözlemek isteyip buralara hani parça parça boşluklu duvarsız da yapabilirdik. Yani yapının nasıl depremde onu yaparız aslında yani. Teker teker duvarları kaldırıp duvarların etkilerini de güzel bir şekilde gözlemleyebiliriz. Bunu da sildiğimiz zaman böyle bir görüntü oluşturmuş olduk. Şöyle CTRL S dedik. Kaldı cephelerimiz. Şu iki cephe birbirinden farklıydı. Şimdi bunu umarım şey yapabiliriz. Şöyle bir başlık açalım şuraya. Dolgu duvar 1 dedim buna mesela. Geldim. Şöyle geldik. Şuraya dolgu duvar 2 dedim. Hepsi kendi içinde entegredir umarım. Şöyle bakıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar 0 10 45. Öncelikle hemen dolgu duvarımızın ikinci bölgedeki dolgu duvarımızın açısını bir bulalım.
Nasıl yapacağız? Yine buradan ölçü açı dedik. Şöyle baktık. 27.209. Hemen giriyorum. Bu Excel'leri de sizinle paylaşacağım. Bu konuda sıkıntı yok. Burada atalet olsun. Şu dolgu duvar yüksekliği de yine alttan kapandığı için aynıdır diye umuyorum. Bir şey değişecek. Aynen. Bir şey değişmez. Çok sıkıntı olmaz. Yine şurada ikinci yüksekliği biraz arttırabiliriz. Hatta şu ikisinin ortalaması almak daha mantıklı gibi geliyor yani. Şurası kaçtı? 115. Şurası kaçtı? 49. 115 artı 49 bölü 2 ne yapıyor? 82 santim. Aynen. 82 santim. Yani 0.82 metre değil mi? Normal boy 7.95 yine. Değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer boy 7.95 artı 82 olacak. 82 santim 0.82 metre değil mi? Aynen. 0.82 artı 7.95 dersek 8.77 metre. Bu kaçtı? 8.14'tü. Şuraya 8.77 metre dediğimiz zaman bir de çubuğumuzun uzunluğunu revize edelim. Bu da 17.79. Arkadaşlar ben biraz dalgın birisiyim. Kusura bakmayın arada yanlışlıklar yapıyorsam. Maruz Gül'ün mantığını anlayın olayın. Benim için önemli olan bu. Dolgu duvar 2. Şöyle geldik hemen. Şöyle add copy dedik. Dolgu duvar 2. Ha, pardon, biz bunu steel yaptık değil mi? Yani aslında bunu buradan bunu çelik yapmamamız lazımdı arkadaşlar. Orada bir hata yaptık. Şöyle yapacağız. Dolgu duvar 1 dedik ama bunu ne yapabiliriz? Nasıl çevirebiliriz? General desek olmaz. Section Designer'a girmeden düşünüyorum nasıl çevirebiliriz.
Çelik olarak girsek, şöyle gelsek, malzeme tanımında yeni desek, euro desek, şöyle kullanıcı tanımlı desek, ya buraya <clears throat> çelik özellikleri değil de dolgu duvar özellikleri gireceğiz. Şöyle de diğer parametrelerini gireceğiz. Ha, bitecek gidecek. Çok da sıkıntı değil aslında. Aynen. Yani buradan devam edebiliriz. İstediğimiz sonucu alırız. Sonuçta bunların bizim için önemli basınç çalışması, kırılıp kırılmaması vesaire. Belki burada kırılıp kırılmayacağını bile hani gözlemleyebilir miyiz? Çok sanmıyorum ama. Ha, bunun diğer yolu da şu. Bakın. Buraya gelip new deyip Section Designer deyip tanımlı olmayan bir kesit üzerinden buraya çizim yaparak da modelleme yapabilirsiniz. Yani buraya bir kare çizip tanımla yapabilirsiniz ama çelik olarak da amacım yani burada design yapmayacağım sonuçta, bir davranış gözlemleyeceğim. Dolgu duvar <clears throat> nasıl davranır acaba çelik olarak? Şöyle yapalım. Section orada çünkü çeliğin parametreleri de içine gireceği için direkt Section Designer'dan şöyle gelip bir tane kare atsak şöyle. Buna sağ tıklasak neydi eni boyu bu arkadaşın? 0.10'a 1.23, 0.10'a 1.23, 0.10'a 1.23 desek daha temiz olacak gibi duruyor. Aynen. Şimdi böyle yapalım. Şimdi dolgu duvar 1-1 diyelim ki diğerini şey yapmasın. Tanımlı kesit olmayacak. Buraya da herhangi bir malzeme özelliği gireceğiz. Şimdi şu görmüş olduğunuz bütün dolgu duvarları şuradan select, kesit özellikleri, frame diyorsunuz. Dolgu duvar 1'i seçtim. Şuradan kısa tanımlama yönünden hepsini dolgu duvar 1-1 yaptım. Bakın şu renkler de değişti zaten. Gelip buradan bütün dolgu duvar 1'leri bir siliyorsunuz. Buraya gelip dolgu duvar 1 diyoruz. Sonra geldik add copy dedik. Dolgu duvar 2 dedik. Şöyle geldik. Neydi özelliklerimiz?
1.9 olacak bu. 0.10'a 1.9 olacak bu. 0.10'a şimdi geniş bir açıklık ya, bakın en de artıyor. Daha çok dayanım sağlayacak burada. 1.9 dedik. Şöyle okey okey. İstiyorsanız bunu bir çizelim. Diğerini sonra ekleriz. Şöyle. Dolgu duvar 2. Bakın böyle çiziyoruz. Bunun aynısı arkada da var. Bunların hepsini basınca çalıştırmamız lazım ve o şekilde ayarlayacağız zaten. Bunlar kesinlikle çekmeye çalışmaması lazım. Çünkü bunlar bir çelik değil, dolgu duvar arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayarladık. Şöyle. <clears throat> Diğerini de hesaplayalım. Dolgu duvar 3 diyelim. Dolgu duvar 3 dedik. Ne değişecek? Bakalım açımız ne oldu? 30.285 oldu açımız. Derece. Ataleti aynı 7.95. Yine diğeri de aynıdır diye varsayıyorum. Bir daha bir kontrol edelim isterseniz. Pardon, zaten <laughs> Allah'tan diğeriyle aynıdır diye umuyorum. Aynı olmasa zaten olmaz. Onu almışız zaten. Diğeriyle aynı. Boyu. Diğer parametrelerin hiçbirine dokunmama gerek yok. Bu da 1.89 oldu. Çok bir şey fark etmedi. O ta dolgu duvar boyunu güncellememiz lazım. Özür dilerim. Şöyle bakın. 15.98. Bu kadar uzun değil. Bunun daha kısa etkisi olacak. 15.98. 1.7'ye düştü. Şöyle kaydediyorum. Tamamen çıkıyorum. Geldik buradan. Bunu kopyaladık. Dolgu duvar 3 1.7. Şöyle 1.7'yi aldım. Çok güzel. Şöyle geldik dolgu duvar 3'ümüzü de buraya. Ne yapıyoruz? Çiziyoruz.
Bakalım güzel sonuçlar alacağız mı ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Evet, dolgu duvarlarımızı bu şekilde tanımladık. Şunu söyleyeyim, dolgu duvarlar performans analizi öncesi hesaba katılması gerekir. Performans analizi sonrasında kesinlikle güçlendirmelerde dolgu duvarları hesaba katmayacağız. Çünkü yapımı benim taşıması gereken, karşılaması gereken deprem kuvvetlerini güçlendirilmiş sistemin olmasını istiyorum ve güçlendirme sistemi üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Bu şekilde tanımladık. Bu dersimizde burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.